Şimdi devam edebilir misin? Atatürk'ü alın yeter.
Biraz daha şunlara gelelim. Biraz daha şunlara.
Ceren çekiliyorsun, bak Ceren çekiliyorsun. Ceren çekildi.
Çık oğlum, çakma oğlum sana.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına selam olsun. Selam olsun sana atam.
Zeybeklerle, zeybeklerle, valslerle, halaylarla, horon. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Yurdumun en büyük bayramı bugün elleri.
Türkiye Cumhuriyeti tarihin onur sayfalarına yazılmış eşsiz bir mucize, paha biçilmez bir destandır. Ben halkım, yeniden doğarım ölümlerden diyen yiğit insanların öyküsüdür. Onların adı çılgın Türklerdir. Onlar ateşten gömleklerle, yüzyılların karanlığıyla boğuştular. Asla yılmadılar, asla dönmeyi ya da teslim olmayı düşünmediler. Bugün keyfini sürdüğümüz özgürlük ve bağımsızlığın her zerresinde onların emeği, kanı, teri ve gözyaşı var. Bu nedenle bugün bize düşen bir yandan bu gerçekleri unutmamak ve unutturmamak, bir yandan da baş öğretmenimiz ve büyük önderimiz gibi en yüksek sesle bir kere daha haykırmaktır. Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Cumhuriyetimiz için yılmayacağız, yorulmayacağız, korkmayacağız. Başkomutanımız, başöğretmenimiz, ebedi Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile yol arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve yüz yıldır Cumhuriyetimiz için emeklerini ve ömürlerini adayanları sonsuz saygıyla, sevgiyle, minnetle anıyoruz. Büyük hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz. Rahat uyuyun değerli atalarımız. Çünkü sizin Karşıyaka'nız ve Karşıyakalılarınız var.
Cumhuriyet bize, biz de Cumhuriyete çok yakışıyoruz. Doğum günün kutlu olsun Türkiye Cumhuriyeti.
Coşkumuza, canı gönülden coşkunuzla eşlik edebilmek üzere.
Kimseye fayda etmez, anlamak lazım. Everybody needs somebody. Everybody needs somebody to love. Somebody to love. See what I mean?
Gül ki sen neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz. Gözyaşların dinsin yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin yetiştik çünkü biz. İzmir'in dağlarında çiçekler açar, İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar, altın güneş orada sırmalar saçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Şimdi sizde.